Ben sensiz. Hava kurşuni, hafif bir yağmur, ılık bir yel, sessiz, ben sensiz. Anne, şimdi serindesin. Etini dişleyen kurtları, çıyanları elinin tersiyle ittin. Dağıldı artık tenini saran ateş. O çok özlediğin karlar içindesin. Ve ağrıların bacaklarında, karnında, göğsünde ağrılarımdır anne. Ve gözyaşların, ağır ağır kalbine akan gözyaşlarımdır anne. Ve ellerin, gökyüzüne doğru açtığın bütün duaların oğullarına, kızlarına ellerimdir anne. Ve dudakların, Subhanallah, Subhanallah diye kıpırdayan sessizce dudaklarımdır şimdi anne. Gül anne, daima gül. Budur sana yakışan. Unut gitsin ne varsa kötülüğe dair. Günahkarlar defterini yak ve savur küllerini havaya. En güzel yerdesin şimdi, insandan uzak. Yukarıda masmavi gökyüzü, üzerinde beyaz kar ve çatlamış toprak. Hava kurşuni, hafif bir yağmur, ılık bir yel, sessiz, ben sensiz.